Enderun Medya.
Abdullah YILDIZ. Omuz omuza namazla dirilişe. Geçen hafta Namazla Diriliş kampımızda Namaz Gönüllüleri platformunu kurduğumuz 19 Ağustos 2006'dan beri insanımıza namazı sevdirip benimsetmek, namaz bilinci kazandırmak, böylece millet ve ümmet olarak namazla dirilişimize vesile olmak amacıyla yaptığımız çalışmaları değerlendirdik. Yapabildiklerimizi, yapamadıklarımızı, 2 yıllık Covid-19 arasından sonra önümüzdeki dönemde neler yapabileceğimizi, üzerimizdeki rehaveti nasıl atabileceğimizi, namaza, camiye azalan ilgiyi yeniden nasıl artırabileceğimizi, faaliyetlerimizi nerelerde yoğunlaştırabileceğimizi ve benzerini konuştuk. Anadolu'nun çeşitli yörelerinden sırf Allah rızası için gelip namazı ikame ederek milleti, ümmeti ayağa kaldırma davamıza hizmet amacıyla taşın altına ellerini koyan gönüllü öncülerimizle heyecanımızı, azim ve kararlılığımızı bir kez daha tazeleyip pekiştirdik hamdolsun. Namazla Diriliş Seferberliği dediğimiz uzun soluklu çalışmamızda 3 aşamalı bir plan öngörmüştük. %70-75'i 5 vakit namaz kılmayan, kılamayan insanımızı 5 vakit namazla buluşturmak, 5 vakit namaz kılanların huşu ve tefekkürle devamlı namaz kılmalarını sağlamak, odak ibadet olan namaz üzerinden hayatın bütün alanlarını İslam'a göre şekillendirmek. Bu yöndeki çalışmalarımızı yürütürken hep iman kardeşliğimizi öne çıkardık. Mektep ve meşrep farklılıklarımızı ise bir sorun değil zenginlik olarak gördük. Namaz bizim için vesile-i vahdet, vesile-i rahmet, vesile-i nusret oldu elhamdülillah. Namazı anlatırken ortak bir dil, söylem ve seviye, ortak ama zengin bir içerik yakalamaya çalıştık. Bıkmadan, usanmadan, yorulmadan, samimiyetle omuz omuza 17 senedir yürüdük, yürüdük. Para pul istemedik, hizipçilik, meşrepçilik yapmadık. Politik, ideolojik mesajlar vermedik. Namazı, hep namazı anlattık. Müslümanlar arasındaki ihtilaflı konulara girmedik. Enerjimizin kendi içimizde tüketilmesine izin ve prim vermedik. Betahsis, namaz bilincimizi besleyecek ayetleri, hadisleri, sahabe ve ilim irfan ehlinin örnekliklerini, ayrıca güncel yaşanmışlıkları ve anekdotları paylaşmaya özen gösterdik. İlk 7 yıl salonlarda binlerce panel, konferans, seminer ve sohbet yaptık. Son 10 yılda ise ağırlıklı olarak okullarımızdayız.
Covid-19 öncesine kadar her yıl 1000 küsur okulda namaz programı icra etmişiz. Covid-19 sürecinde ise sosyal medya mecralarında programlar yaptık. Namaz Gönüllüleri YouTube kanalımızı kurduk. Sizden abone konusunda destek bekliyoruz. 2022'de pandemi tedbirlerinin kalkmasıyla yüzlerce okulumuzda binlerce gencimizle yeniden buluşmaya başladık hamdolsun. Kamptaki istişarelerimizde namaz gönüllüleri olarak şimdiye kadar yaptığımız çalışmalara ilaveten gerçekleştirmeyi planladığımız yine namaz merkezli yeni etkinliklerin bazılarını paylaşalım. Büyük yerleşim birimlerine ek olarak küçük ve ihmal edilen ilçe ve kasabalarımıza ulaşalım istiyoruz. İlk yıllarda başlattığımız Hadi Camiye kampanyamızı yeni dönemde de sürdürmeyi arzuluyoruz. Bu çerçevede Diyanet İşleri Başkanlığımızın Cuma gecesi akşamla yatsı namazı arasında yapılmasını öngördüğü Kur'an tilaveti, sohbet ve dua programlarına ailece iştiraki teşvik etmek istiyoruz. Halkımızın sevdiği hocalarımızın sunumlarından da istifade etmeyi düşünüyoruz. Geçtiğimiz yıllarda hanım konuşmacılar ve genç konuşmacılar konusunda yetersiz kaldığımızı biliyoruz. Bu eksikliğimizi gidermek için arayış içindeyiz. Sohbetlerimizde hızla yıpranmakta olan aile yapımızı ve ahlaki hayatımızı tahkim edecek, namazın ikiz kardeşi zekatı ve infakı teşvik edecek ve selamı yaygınlaştıracak tavsiyelere de yer vermeyi istiyoruz. Mehmet Akif İnan merhum, her eylem yeniden diriltir beni der. Her faaliyetle daha da bilenerek, heyecan ve umudumuzu tazeleyerek yolumuza, yolculuğumuza devam ediyoruz elhamdülillah. Anlatılır ki bir üstadımız iyice ihtiyarlamış. Sohbetlere bastonla, sonra da birilerinin kolunda gelir olmuş. Hocam, zahmet ediyorsunuz denilince, ne demek evladım, ben gelemezsem bilin ki ölmüşüm demektir cevabını vermiş. Son nefesimize kadar davet ve irşada devam edeceğiz inşallah. Bir atasözünde akmayan su kokar denir. Rabbim namaz pınarımızı kurutmasın. Namaz ırmağımızın çağıl çağıl akmasına bizleri vesile kılsın inşallah. NamazlaDiriliş Kampı programımız Ömer Karaoğlu Üstad'ın Yol mu Dayanır marşının terennümüyle hitama erdi. Yağmur düştü yolumuza, dolu kar vurdu. Yiğit yiğide yanaşmak yine kâr oldu. Gönül gönüle deyince yol mu dayanır? Arif olan söylemişti. Bu yol çetindir. Gözümün nuru peygamber, o da yetimdir. Omuz omuza verince yol mu dayanır? Zaman sevdamıza gebe, asla bükülme. Elbet bu yol düze çıkar, sakın dökülme. Dönüp Hakk'a yürüyünce yol mu dayanır?